Ah Cemal ah.
Haydi.
Ömrünü yedin
Mutfakta bir takım hazırlıklar var.
Abi diyor.
Yağmur çamur dinlemeyecek.
Oo, pişiler hazır.
Dedim niye söylemiyorsun Dedim ne ya?
Neler oluyor burada?
Pişi.
Ben de ama dedim kendim.
İştirak halinde pişi yapıyoruz.
Dedim kocamı dedim
Ne
Pişiye izin
kirletmişsin sen dedim. Böyle
haber abi?
veriyorum hepsine.
yaptım baktı. Aa diyor. Dedim nasıl da biliyorum
Ama ben sen olmadan yapmam gene pişi yani.
Şöyle şuradan da çekelim. Aa,
Sen varsan var pişi.
şöyle yakından da çekelim.
İki tane var bir de bak dikkatini çekerim.
Oo, buradan şöyle.
Biraz başladık pişirmeye, ortada yağmur gibi bastırdı. Şuraya geldik, oradan burası
Masalar kuruldu. Sabah kahvaltısını bekliyor herkes dört gözle.
Şurada mangalı gene takır tukur. Dört gözle.
Tabii.
Aman aman, sizi çalışırken görmeye vicdanım dayanamıyor. O yüzden oturuyorum.
Olsun, bulaşıkları yıkarsın istemem.
Ya ben yapıyorum. Ben gidiyorum.
Dinlendirmeye çalış, koydun ver.
Burada, bu, burada iş çok.
Vallahi dün yedi bin adım atmışım.
İş çok.
Bak bu mekanda.
Ne güzel.